Millet açlıktan ölüyor, maaşlar ödenmiyor. Biz gel Phuket'e tatile gidelim. Bu adam sevgilisine konserler verdirtiyor. Bu adam sevgilisine para akıtıyor. Bunu bir AK Partili yapsaydı ne olurdu? Karşımızda bir CHP'li var. Bu CHP'li işçilerin maaşını ödeyemiyor ama sevgilisini alıp Phuket'e tatile gidiyor. CHP'nin Üsküdar İlçe Başkanı Berk Tütüncü. Belediyenin arabasını alıyor. Sen ilçe başkanı olarak belediyenin arabasını nasıl biniyorsun? Biner o CHP'li. O arabaya alkollü biniyor. Oo, sen atıp tutuyordunuz o kadar ahlaktır şudur budur bir şeyler pazarlıyordunuz ama o CHP'li. Belediyenin arabasına da biner. O arabayı da alkollü kullanır. Sonra birine çarpıyor, çocuğun iki bacağı yok şu anda. Sonra ne yapıyor bu herif? Gidiyor, kaçıyor. Neden? 5-6 gün bekliyor ki üzerindeki alkolün şeyi geçsin. 5-6 gün sonra da geliyor, teslim alıyor. 150 bin lira para cezası. Bir tane gencecik evladın iki bacağı da yok şu anda. Bunu bir AK Partili yapsaydı ne olurdu? Ortalık yıkılırdı değil mi? Neden böyle biliyor musunuz? Bunu bir CHP'li yapınca kimse kızmıyor. CHP'li de kızmıyor, sen de kızmıyorsun. Neden? Çünkü o CHP'li. Ne yapar CHP'liler? Alkollü araç kullanırlar, insanları öldürürler ve yerine de başkasını hapiste yatırmaya çalışırlar. Emrah Serbest, CHP'li senarist.